Aslında bu reis beni dokuz beş yendi ama ben video çekmeyi unuttum. Neyse, iyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün e, takipçimle pes yirmi üç oynuyoruz yeniden ama bu başka takipçi. Şöyle kadrosunu göstereyim. Evet, <laughs> bu adam bizi siker. <laughs> E, neyse başlayalım fazla uzatmadan. İleri. Sizler de benimle oynamak istiyorsanız yoruma yazın zaten. Hepinizle oynamaya çalışıyorum. E, videoyu beğenip takip etmeyi de unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler. Dışarı çıktı la top. Taç bende. Lampard. Lampard'dan Ridio. Ridio. Ayranto. Adam attı, adam attığımız kötü oldu ama. Evet. Çok güzel oynuyor. Yani hissettim. Çok iyi oynuyor. Yine uzaklaştıralım topu. Güven. Güven'den Mbappe. Mbappe. Heh, aldım. Şöyle. Hoş. Lan. Helal. Topu alayım. Koş lan, koş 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 koş. Ah be. Helal Abdülhalim. Abdülhalim. <laughs> Güzel isim. Topu alayım. Lampard alalım topu. Vuralım, uzaklaştıralım. Bu adam tekin değil çünkü. Verdik pasımıza. Aşağıyı gördüm. Koş. Ah be. E bak hep şu, şu tuşları saydam yapacağım, unutuyorum. Neyse. Alıştınız artık. Bir dahaki videoda şey yaparım. Saydam yaparım. Aşağı yukarısı daha boş. Şöyle yukarı açacağım. Bayağı boşmuş. Şöyle yukarı at. At oğlum. Ver oğlum. Hayır Messi. Helal. Helal. Given. Bu Messi çok tehlikeli. Reis Messi'yi iyi kullanıyor. Koştum koştum koştum. Yetiştin ona. Ama adamda Maldini var abi. Hiç bırakır mı bizi? Mbappe'yi gördüm. Vur. Ayda. Kötü oldu bu. Aslında kontrol edip vursam daha iyi olacaktı da. Zamanında gidemedik. Yapacak bir şey yok. Böyle geri pas da atamadım. Evet, golü yiyeceğiz galiba. Muhtemelen yedik. Ama tuttuk. Helal. Şöyle uzak oynayayım. Hop. Aşağı ver oğlum. Süper. Abdü, hadi Abdülhalim koş. Abdülhalim. Oğlum çok iyi sıyrıldı da. Heh, faul. Faulümü aldım şimdi. Bir free golü çakarım. Bir golü çaktım şimdi. Seyret. Böyle. Evet, atamadık. Aman ne koyayım ya. Nasıl geçmez lan o top? Attı. Gör oğlum Abdülhalim'i. Abdülhalim sen de onu gör. Ama görmedi işte. Görseydi çok tatlı olacaktı. Evet. Güzel kaptık Messi'den. Bayağı. Tat. Hadi oğlum. Messi niye burada? Onu anlamadım. Atakta olması lazım değil mi bu arada? Boyu kısa sonuçta. Koş oğlum Mbappe'ye. Koş. Koştun. Aldım topu. Abi. Abi ben ne top? Şöyle uzun kullanayım. Yetiştin oğlum. Ne lan bu? Riot. Lan. Foul lan. Neyse maç. Erken bitti bu sefer. Ve ileri diyelim. Değişiklik oyun planı diyelim. Şuradan. Bunun yerine bir tane forvet var. Şunu, şu adamı alacağım. Alamıyorum. Niye basamıyorum lan? Evet. Değişiklik yaptık. İleri diyelim. Koştun. Geri oynadık. Keşke geri oynamayaydım. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Oradan Mbappe. Mbappe. Mbappe çalımlayarak geçiyor ama kademede Agavento. Agavento. Koş oğlum Mbappe. Oğlum adam çok iyi be. Maldini.
Pasımı attım. Vur Mbappe. Ah be. Neyse enti. Güzel pas. Düştüm hocam, bir şey yok mu ya? Koş oğlum koş koş koş. Bak güzel paslar veriyorum da işte olmuyor. Messi. Bu adam neyin nesi? Ama ya plase, plase atmayı bilmiyorum ya bu oyunda. Plase nasıl atmayı bilmiyorum. Lan oğlum niye durdu bu oyun? Oy helal sana be. Hayır olmadı reis. Messi ile olmadı. Allah Allah maç sıfır sıfır bitiyor. İlginç. Çok ilginç. Wow. Korner. Köşe vuruşu. Hadi. Vurdum kafayı. Koştum. R- Riot'la koştum. Rabiot, Rabiot, Riot değil. Verdim pası. Da işte. Marquinhos güçlü. Oğlum durun lan. Be. Oyun dondu benim. Koş lan. Ne oldu? Offside mı? El mi var? Ne var? Ha, offside'miş. Yapma be kardeş. Aslında biz bu Reis'le bir maç daha yapmıştık aslında. Ama ben video kaydetmeyi unuttum. O yüzden bir daha yapıyoruz. O maçta dokuz beş bitti. Ka- kaybettim dokuz beş. Yani bayağı iyi oynadı. Şimdi yalan söylemeyeyim. Bayağı iyi oynuyor cidden. Verdim pası. Bir daha verdim. Mbappe koş. Mbappe diyorum. Messi koş. Çekti. Abi çekip vuramıyorum ben hemen ya. Fight olması lazım. La vur la artık. Maç bitti amına. Öf, neyse bu videonun da sonuna geldik. Devamı için beğenip abone olmayı unutmayınız. Takip etmeyi unutmayınız. Görüşürüz.